Evet sevgili kontv izleyicileri, hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu hafta maalesef karşınızdayız ancak sizlerden uzak kalmamak için şu anda ekranlardayız efendim. Aslında içimizden pek de çekim yapmak, program yapmak gelmiyor. Çünkü biliyorsunuz ki bu hafta içi Konyaspor'un altı numaralı futbolcusu Ahmet Çalık geçirdiği trafik kazası sonucu efendim hayatını kaybetti. O yüzden biz de bugün programımızda eğlenceye, e, espriye, komikliklere, şakalara pek yer vermemeye çalışacağız. Ve bu haftaki programımızda Ahmet Çalık'a dua göndereceğiz efendim. Soruları bilenlerden de bilmeyenlerden de Ahmet Çalık'a ruhuna dualar göndereceğiz. En uygunu bu diye düşündük. Sora Sora bilgi yarışması başlıyor. Adı ne kanka?
Selçuk.
Ne?
Selçuk.
Selçuk. Selçuk nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Ee, kaç yaşındasın?
on yedi.
Şöyle biraz kameralara dönelim. on yedi, daha gençsin bayağı.
Evet, geç.
Ama boy maşallah uzun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne güzel, İnşallah böyle gider. Tabii çok uzamasın da yani, o da zarar.
Amin inşallah. Evet evet <laughs> öyle.
Atalarımız ne demiş?
Ne demiş?
Azı karar, çoğu zarar demiş.
<laughs> Evet.
Değil mi? O zaman hadi gel başlayalım yarışmaya.
Aynen.
Kurmalı tabiriyle nitelenen aygıtların çalışmasını sağlayan yayın adı. Kurmalı, kurmalı tabiriyle nitelenen aygıtların çalışmasını sağlayan yayın adı. Şimdi bu şeylerde olur. Ee, bir teknik bir alettir bu. Orada olur yay olarak ama bir de bunun hayatımızda kullandığımız bir yönü var. O da şöyle. Mesela bir siyasi lider diyor ki başka bir siyasi lidere, Sen işte şöylesin, sen işte böylesin falan diye anlatıyor.
Evet.
Sonra akşam haberlerde bu şöyle çıkıyor. Nokta nokta siya, e, siyasetçiden nokta nokta siyasetçiye zehir dındırı sözler. Zehir dındırı bizim cevabımız. Zehir dındırı sözler.
Bilemedim vallahi.
Z ile başlıyor.
Z.
Zehir z. Bu bir tamlama gibi düşün. Deyim aslında bu.
Evet ama aklıma gelmedi.
Gelmedi mi?
Bilmiyorum. Hayır.
Düşün bakalım bir.
Düşünüyorum. Zehir.
Zehir Z.
Vallahi gelmedi.
Bilemedin mi?
<laughs> Yok bilemedim.
O zaman söyleyeyim mi?
Söyle.
Beşten geriye doğru soruyorum. Düşün de sen yine.
Tamam.
Beş, dört, üç, iki, bir. Zemberek.
Bilmiyordum zaten ya.
Zehir zemberek sözler.
Yok hiç gelmedi vallahi.
Şimdi bugün programımızın önemi biraz da şu kankacığım. Ee, biliyorsun ki hafta içi Ahmet Çalık vefat etti.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ee, buradan onunla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı öncelikle?
Allah rahmet eylesin yani. Ee, sonucunda hız yapmış biraz sebebi olmuş. <laughs> Allah rahmet eylesin. Ailesine sabır versin. Öyle.
Ecel gelse baş ağrısı bahane derler.
Evet sebebi oydu yani.
Aynen öyle yani. Rabbim cennetinde kabul buyursun inşallah.
Amin inşallah.
Buradan bugünlük ona dua gönderelim, olur mu?
Olur inşallah.
Eyvallah. Var mı senin arzun?
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol kardeşim. Sağ olasın. Gerçekten çok zor. Yani şu anda sol el eldiveni giydim. Sağ el donuyor ama yapacak da bir şey yok. Bu röportajın da yetişmesi lazım en nihayetinde. İnşallah röportajlarımıza devam edelim. İnsanlar bol bol gelsinler. Hadi bakalım. Bulabilirsek birini şuralardan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi nasılsın?
Şükür elhamdülillah.
Allah iyilik sağlık versin abi. Nasıl gidiyor?
Cümlemize kardeşim. Şükür elhamdülillah. Havalar soğuk.
Değil mi?
Uğraşıp duruyoruz ya.
Abi birkaç tane küçük sorum var. Onları sana bilgi yarışmasını soruyorum. Tamam mı? Bakalım bilebilecek misin? Hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Hadi bakalım gelsin sorular. Evet, sorumuz basit. Avrupa'nın en büyük tropikal kelebek bahçesi hangi ilimizdedir?
Konya'da.
Doğru.
Ya.
Gitti mi abi hiç?
Gittim.
Nasıl, güzel mi?
Güzel ya. Sonbaharda gittik de yazın daha güzel.
Öyle mi?
Yani.
Tabii yazın kelebekler biraz daha rahat oluyor tabii.
Yani. Yani.
Tam mevsim aslında.
Şu anda.
Yok yazın.
Yazın şimdi soğuk kardeşim, gidemiyor ki bir yere.
Ama içerisi hep yirmi yedi derece abi, sabit, hiç değişmiyor.
<laughs> Ya öyle de. Biz kamyoncu adamız baba. Yola gidiyoruz, geliyoruz, üşüyoruz, donuyoruz hesabı.
Kamyon. Kamyonda sıcak ama olur, iyi olur.
Kamyon iyi ya.
Kamyonda bir ev sonuçta sizin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım geliyoruz şimdi. Tamam, ikinci soru abi. Güzel, ilk bildiğin soruyu. Aynı memleketten olan kişiler samimi konuşmada birbirlerine nasıl hitap ederler?
Yöreye göre mi?
Yok, normal her yerde. Genel öyle.
Genel olarak yaren,
Başka bir şey abi. O değil.
arkadaş, dost,
Değil. Aynı memleketten şey ama.
hemşerim,
Diğeri. Vay benim.
toprağım.
Ha?
<laughs> Toprağım.
Bildin abi.
Toprağım kardeş.
Bildin, okey. Geçiyoruz son soru. Hazırsan. Hazır mısın?
Evet kardeş. He, hazır olalım.
Ne?
<laughs> Hazırım kardeş.
Tamam.
Gregorian, Julien ya da Hicri gibi isimler almış çeşitli türleri olan şey nedir?
Bir daha söyle baba.
Gregorian, Julien ya da Hicri gibi isimler almış çeşitli türleri olan şey nedir? Hicri ne vardır abi?
Takvim.
Takvim doğru cevap.
Yani.
Lan bu abi.
Bu kadar mı?
Bildin mi soruyu?
Vay kardeşim ya.
Bizden ödül olarak bu hafta ne alacaksın abi biliyor musun?
<laughs> Ne kardeşim?
Bu hafta ödül olarak bir şey almayacaksın. Biz senden bir şey alacağız.
He baba.
Hafta içi biliyorsun ki Ahmet Çalık vefat etti. Konyaspor futbolcusu.
Evet. Evet.
Ona buradan dua gönderiyoruz abi.
Vallahi duamızı yaptık kardeşim.
Tekrardan hatırlamak amacıyla, tekrardan hatırlamak ümidiyle amacımız bu.
Tekrar yaparız. Tekrar yaparız kardeşim. Tekrar yaparız.
Buradan onunla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi efendi Konyaspor'umuzun güzel bir oyuncusuydu. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabır versin. Onun gibi insan zor gelir ya futbol camiasına. Harbi söylüyorum bak.
Delikanlı, adam gibi adam.
Mert ya, mert kısacası. Dürüst bir insan.
Çok sağ ol abi. Allah razı olsun. Var mı kameralara bir mesajın?
Cümlemizden kardeşim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun kardeşim.
Sen de abi kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Eyvallah. Allah razı olsun. Sora sora bilgi yarışması devam ediyor. Mevlüt abi kaç yaşındasın?
elli.
elli mi? Göstermiyorsun abi.
elli yaşındayım.
Maşallah.
yetmiş, yetmiş ikiliyim.
Ye- ne? Hayır yetmiş iki <laughs> diyeceksin.
yetmiş ikiliyim.
yetmiş ikilisin, elli yaşındasın. Maşallah. Vallahi uzun ömürler versin inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Bilgi yarışmasına hazır mısın abi?
Yok, ben istemiyorum ya.
Niye?
Ben
Ama bugün amacımız çok güzel bir amaç. Yani normalde bilgi yarışmalarında soruyu bilenlere ödül verilir ya. Bugün ödülü biz senden alacağız. Ödülümüz de şu. Bak. <laughs> Şöyle Ahmet Çalık hafta içi vefat etti ya abi.
evet.
Biliyorsun, duymuşsundur.
Evet, Konyaspor değerli futbolcumuz. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Soruyu bilsen de bilmesen de ona buradan senden dua isteyeceğiz. Dua göndereceğiz hep beraber. O yüzden soruları soruyorum abi.
Buyurun.
Onun için. Eyvallah. Abi geliyor sorular. Mohaç Meydan Muharebesi'ni kazanan Osmanlı padişahı kimdir?
Mohaç. Kanuni Sultan Süleyman'dır herhalde ya.
Kanuni Sultan Süleyman doğru cevap abi. Bildin abi. Geliyor ikinci soru. Üç sorumuz var toplam. Bir balık türüyle aynı adı taşıyan savaşçıların kılıçtan korunmak için kullandığı korumalığın adı nedir?
Kalkan.
Kalkan cevabıyla ikinci soruyu da bildin. Sıra üçüncü soru abi. Hazır mısın?
Buyurun. Buyurun.
Vallahi bir çat diyebiliyorsun maşallah. Aile bireyleri arasındaki akrabalık derecelerini dallar biçiminde gösteren çizelgeye ne ad verilir?
Soy.
Ama onun bir şeyi var. Dallar. Dallarla birlikte gösteriyor. Nedir o? Bak tekrar okuyorum abi.
Hmm.
Aile bireyleri arasındaki akrabalık derecelerini dallar biçiminde gösteren çizelgeye ne ad verilir? Hani ee, E-Devlet'te de bakıyoruz ya.
Soy kütüğü mü?
Soy neydi abi?
Soy ağacı veya soy kütüğü.
Heh, diğeri, diğeri.
Soy kütüğü.
Diğeri.
Soy ağacı.
Soy ağacı cevabıyla üç soruyu da bildin abi. Buradan üç soruyu da bildin. Allah razı olsun. Ahmet Çalık'a dualarımızı gönderelim abi.
İnşallah.
Var mı bir ona mesajın en azından?
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Kalbimizde yaşayacak yani. Yani seviyorduk kendisini.
Aynen öyle.
Te- te- teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi. Görüşürüz. Hayırlı günler. Kendine çok iyi bak. Allah razı olsun. Sora sora bilgi yarışması bir başka yarışmacımıza devam ediyor. Gel bakalım kardeşim. Şöyle gel buraya.
Nasıl bir yarışma abi?
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Eyvallah. Allah razı olsun. Belli ki iyi bir Konyasporlusun.
Konyasporluyum abi her zaman.
Atkınla, şapkanla geziyorsun maşallah.
Evet abi.
Ahmet Çalık maalesef biliyorsun ki vefat etti.
Evet abi maalesef.
Şimdi bugün biz sorularımızı e, soruyoruz sana. Ve sen bilirsen de bilmesen de dualarımızı Ahmet Çalık'a gönderiyoruz. Yani bu programın adı açıkçası Sora Sora Bilgi Yarışması değil de Sora Sora Bilgi Yarışması Ahmet Çalık bölümü gibi bir şey diyebilirim.
Tamam abi. Tamam abi.
Hazır mısın?
Hazır abi.
Hadi bakalım gelsin soruların.
Neydi? Nasıl soruları?
Efendim?
Sorular nasıl?
Basit. Genel kültür soruları, bilemeyeceğin şeyler değil. Karate kuşağında başlangıç kuşağı hangi renktir?
Beyaz değil mi abi?
Ne?
Beyaz değil.
Beyaz doğru cevap. Bu kadar basit işte. Bildin ilk soruyu. Güzel. Geldik ikinci soruya. Çarpma işleminde etkisiz eleman kaçtır?
Valla sıfır değil miydi o ya?
Ne?
Sıfır değil miydi?
O başka bir şey yapar. Sıfır yutar.
İşte benim derse ilgim yok.
Yutan elemandır. Mesela beşte sıfır çarpsan kaç yapar?
Ve sıfır.
O yutan işte, o bitiyor. Bir de bu etkisiz eleman var.
Etkisiz eleman mı?
Çarpıyorsun yine aynısı oluyor.
Bir.
Ne?
Bir.
Doğru cevap birdi kardeşim. beş kere bir kaç yapar?
Beş.
Yani aynı etkisiz eleman, hiçbir etkisi yok.
<laughs> Tamam.
Geldik son soruya, hazır mısın?
Hazırız abi.
Hadi gelsin bakalım son sorumuz. Kendisi dışındaki kimseden kan alamayan kan grubu hangisidir? Kendisi dışında kimseden kan alamayan kan grubu hangisidir?
Zor bulunan değil miydi o? Sıfır R H pozitif mi? O yüzden mi?
Doğru cevap sıfır R H pozitif. Bildin. Adın ne bu arada?
Mehmet abi.
Mehmet, gider misin maçlara hep?
Giderim abi.
Hangi tribüne giriyorsun?
Nalçacı grubu.
Nalçacı.
Evet, Nal.
Nalçacı mı Nalçacılar hangisi?
Nalçacı grubu abi.
Siz güneydesiniz. Şöyle biraz daha gelelim abi.
Güneydeyiz abi.
Güneydesiniz.
Evet abi.
Sizde alışveriş yapıyoruz bazen.
Aa, İyi abi.
Değil mi? İyi oluyor. Bu hafta stat full diyorlar, doğru mu?
İyi abi ya. İnşallah abi salı günü Ahmet Ahmet Çalık için İnşallah stad dolduracağız ya Allah izin verirse.
Adana Demir maçında. Orada da birkaç etkinlik yapılacakmış tabii maçta. Maçın öncesinde, sonrasında Ahmet Çalık için bir anma programı.
Evet abi, zaten birazdan daha dernekte toplantımız var.
Öyle mi?
Yani
Onunla ilgili mi?
artık orasını bilmiyoruz ama büyük ihtimal Ahmet Çalık'la ilgili şeyler yaparız ya.
Buradan mesajın var mı? Onunla ilgili, ailesiyle, yani hatıralarıyla bir iletebileceğim bir şey varsa buradan kameralar ilet kanka.
Var abi.
Allah kimse unutmaz. Kimse Ahmet Çalık'ı unutmayacak. Unutmaz da. Hani unutan ayıp eder. Ahmet Çalık bizim için yani abiydi. Hani baba gibi babaydı. Adamdı. Nalçacı onunla gurur duyuyor abi. Nalçacı'nın her zaman kalbinde. Konya, Konya'nın her zaman kalbinde. Ailesine de başsağlığı diliyoruz. Ailesinin her zaman arkasındayız, yanındayız.
Allah razı olsun kardeşim, sağ olasın. Buradan kameraları bir el salla, ayrılalım. Eyvallah, çok sağ ol, kendine iyi bak.
Şunu da diyeyim abi, kimse yanlış anlamasın.
Buyur.
Nalçacı büyüktür, inkar edilmez abi.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim. Bütün Konyaspor taraftarları büyüktür, inkar edilmez. Kardeşimizin de dediği gibi Konya, Konyaspor, Konyasporlular, Konyalılar Ahmet Çalık'ı unutmayacak efendim. Ruhu şad olsun. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi şükür elhamdülillah siz.
Eyvallah, Allah razı olsun, bizdeyiz. Adın ne?
Yıldıray.
Yıldıray. Yıldıray senin?
Asım.
Asım. İki tane Türkiye'de pek fazla duymadığımız isimler.
Evet, e, Yıldıray Baştürk'ten.
Aynen, bir o geldi aklıma zaten, başka yok.
Aynen.
Yani Asım
Asımcan, Asımcan Gündüz var. Ee, müzisyen.
yok. O bizde yok.
<laughs> Yok mu? Çok iyi bir müzisyendir.
Bende de yok.
Araştırmanızı tavsiye ederim.
Genç mi?
Yo, e, şu an vefat etti. Oğlu var. Evrencan Gündüz var oğlu. Belki onu biliyorsunuzdur.
Kaç yaşındaymış Asım Can Gündüz? Yani kaç yaşında? Yani kaç yılının sanatçısı?
Ee, bizim yani kırk beş yaş kesiminin gençliğinin sanatçısı diyelim.
Ha yani hafif seksen doksan civarı falan. seksenlerin doksanların şeyleri, kültürü.
Araştırma, araştırmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çok harika bir sanatçıdır.
Adı diye söylemiyor. Gerçekten iyi olduğu için söylüyor galiba. Bu arada arkadaşlar da storyleri çekiyor oradan. Instagram'a, WhatsApp'a falan çekiyorlar.
Aynen, aynen.
Oradan kendisi etiketleyip paylaşırlar. Sora Sora'yı da etiketleyin Instagram'dan. Şimdi yarışmamızı bilgi, evet kültür.
Daha geçen gün arkadaşım katılmıştı.
Efendim? Efendim?
Geçen gün arkadaşım katılmıştı da.
Kazandı mı?
AirPods kazanmış.
Ee, aynen kulaklık kazanmış.
Öyle mi?
Aynen.
Ne güzel inşallah. Bu hafta maalesef hediyemiz yok arkadaşlar.
Hadi Allah. <laughs>
Bu hafta yarışmamızın amacı, hafta içi biliyorsunuzdur maalesef Ahmet Çalık vefat etti.
Evet, evet.
Ee, bu hafta biz programımızı ona yani adadık, onun için çekiyoruz. Ee, siz soruları bilseniz de bilmeseniz de buradan Ahmet Çalık'a dualarımızı göndereceğiz. Ailesine de başsağlığı göndereceğiz. Sorularımızı bu hafta Ahmet Çalık için soracağız.
Bu daha iyi olmuş. Aynen, bu daha iyi olmuş abi.
Aynen, en azından bir onun anısına yapabileceğimiz bizim anlamımızda bir bu var. En azından bunu yapalım.
Doğru söylüyorsun.
Hazır mısınız sorulara?
Hazır.
Hadi bakalım gelsin sorular. Voleybol toplam kaç kişiyle oynanır?
Karşı takımınki dahil değil mi?
Tabii.
Ee, altı altı on iki.
on.
Ha.
on iki mi?
on iki.
<laughs> Emin misin?
on iki.
Düşünün bakalım.
on iki.
on iki, on iki evet, on iki evet.
on iki.
on iki mi?
on iki.
Aklı hala Asımcan'da. Oradan ha on iki doğru. on iki cevabıyla ilk soruyu bildiniz. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Sıra ikinci soruda. Hazır mısınız?
Evet, buyurun.
Son Osmanlı padişahının adı nedir?
Vahdettin.
Vahdettin cevabıyla ikinci soruyu da bildin. Tebrik ediyorum. Son soruya geldik. İnşallah bunu da bilirsiniz. Günümüzde nüfusu en fazla olan İslam ülkesi hangisidir?
İslam ülkesi.
İran olabilir mi?
Olamaz.
Bence Arabistan. Suudi Arabistan bence.
Soruyu tekrardan alabilir miyiz diyor. Muhtemelen Google'a yazacak.
Yok, Su- Suudi Arabistan ben değil mi?
Değil. Değil.
He.
Bu cep telefonu...
Peki re- resmi olarak şey mi? İslam ülkesi mi?
Tabii tabii resmi olarak İslam ülkesi tabii.
Yani Türkiye sayılmıyor mesela.
Yok yok değil, aynen değil. Resmi olarak İslam ülkesi. İslam diline yönetiliyor. Yani şöyle diyeyim size. E, teknoloji teknoloji piyasasında yürütücüler işte bir ona üretim yapıyor, bir Avrupa üretim yapıyor, bir de Amerika üretim yapıyorlar.
Pakistan olabilir.
Hani onun pazarı çok büyük piyasada.
Yani
Pakistan gibi.
sıfır şu an.
Ne ya o?
Şu an Pakistan geldi aklıma, o da değilmiş.
Kopya vereyim, E ile başlıyor.
E ile başlıyor.
Evet.
E E
E, Endonezya falan değil onlar zaten.
Efendim?
Endonezya mı?
Evet.
Evet.
Gerçekten mi?
İslam.
Evet.
İslam ülkesini geçtim, ben en büyük İslam ülkesi olduğunu bilmiyordum.
iki yüz küsür milyon nüfusuyla.
Vay, bak bilgilenmiş olduk abi.
Evet.
Evet. Bilgilenmiş olduk.
Sora sora bilgilendirir.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi üç soru bildiniz. Evet. Buradan Ahmet Çalık'a dua göndereceğiz. Öncelikle onun için neler söylemek istersiniz?
Yani Allah rahmet eylesin. Konyaspor'un kaybettiği beşinci, yok üç oyuncusunu kaybetti. iki de teknik heyetten eee, yöneticisini kaybetti. Yani ilk defa yaşanan bir şey değil bu, üzücü bir durum. Trafik kazasında oldu hepsi de. Eee, lütfen hani siz de trafikte dikkat edin. Gerçekten hani insanların hayatlarından daha değerli bir şey olamaz. Hiçbir yere aceleniz e, ya da önemli bir işiniz hayatınızdan daha önemli değil. E, kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyoruz. Ahmet Çalık'a da buradan Allah rahmet eylesin. Ailesine de başsağlığı diliyoruz.
Allah razı olsun. Sen ne düşünüyorsun Asım'cığım?
Ee, Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, ailesine ve Konyaspor camiasına, ondan sonra tüm Türkiye Türk futbol camiasına başsağlığı diliyoruz. Yani gerçekten milli formada golü olan bir futbolcuydu. Ben de futbolu yakından takip ederim yani çok bildiğim bir isimdi. Ee, bir de herhalde e, Ankara'dan nikah tarihi almak için dönüyormuş.
Evet.
Bu ekstra da hani yani
Nikah tarihini aldı. Burada on birdeki antrenmana yetişmek için geliyormuş.
Ee, gerçekten çok üzücü bir durum. Başımız sağ olsun. Yani
Peki ilk duyduğunda ne hissettin? Bunu merak ediyorum gerçekten. İlk duyduğun an nerede duydun mesela? Bir okudun mu? Haberlerde mi gördün?
ben e, sabah uyandım. Bir de o gün deprem olmuştu Konya'da.
Gece evet. Yani altı nokta dört olmuştu şey Kıbrıs'ta, e, denizde, burada da hissedilmişti.
Yani burada hissedildi, ben uyuyordum, hissetmedim. Bir uyandım, hem deprem olmuş, arkadaşlarım aramış, hem işte Ahmet Çalık vefat etmiş dedim. Ne oluyor dedim, hani rüyada mıyım hala? Bu kadar dedim olay olamaz falan. Sonra bir baktım gerçekten vefat etmiş, çok üzüldüm. Hemen işte arkadaşlarımızla falan konuştuk. Baktım, araştırdım nasıl olmuş falan filan diye. Üzücü bir durum. Keşke olmasaydı ama ölüm var. Yani her ne zaman unutsak da bizi hatırlatıyor bir şekilde Allah bunu. Yani diyebilecek başka da bir şey yok.
Böyle acı tecrübelerle değil mi? Çok sağ olun gençler. Allah razı olsun. Kendinize çok dikkat edin. Buradan şöyle kameralara bir el sallayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eyvallah. Sora Sora Bilgi Yarışması Ahmet Çalık bölümüyle devam ediyor efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, çok sağ olun, bizdeyiz. Yavuz değil mi adınız?
Evet.
Ee, şimdi biz bugün normalde Sora Sora Bilgi Yarışması çekiyoruz. Ancak bugünkü programımızı Konyaspor'un vefat eden milli futbolcusu Ahmet Çalık'a atfettik.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Duymuşsunuzdur belki.
Duydum.
Ee, onunla ilgili bölüm çekiyoruz. Şimdi sorularımızı soracağız size bilgi yarışmasından. Bilseniz de bilmeseniz de Ahmet Çalık'a temennilerimizi ve dualarımızı göndereceğiz.
Tabii.
Hazır mısın abi? Yavuz abi sorun geliyor. İnşallah hepsini bilirsin. Roger Federer hangi sporun en önemli temsilcisidir?
Tenis.
Tenis cevabıyla ilk soruyu bildin abi, harikasın. Takip eder misin tenisi?
Bazen işte geldikçe izliyorum.
İzliyor musun? Zevkli değil mi izlemesi aslında?
Gayet güzel yani.
Peki hiç hayatında tenis izledin mi abi yani kortta?
Canlı izlemedim.
Canlı izlemedin değil mi?
Evet, televizyon izledim.
Ben de onu izlemeyi çok istiyorum. Çünkü inanılmaz sessiz olman gerekiyormuş orada. Çünkü biz bir maça gittiğimizde vaa diye bağırmaya alışkın insanlarız.
Doğru, doğru.
Oraya gittiğimizde hiç konuşmayacağız. Sadece o şeylerin öyle vah vah diye sesleri duyuyorsun. Yani biliyorsundur İzlediğin için. Tamam. İkinci soru gelsin abi. Hazırsan hemen ikinci sorumuz geliyor. on eksiğinin iki fazlası on yedi olan sayı kaçtır? on eksiğinin iki fazlası on yedi olan sayı kaçtır?
on eksiğinin
on eksiğinin iki fazlası on yedi olan sayı kaçtır?
eee
Buradan sağlamayla gidebiliriz geriye.
on eksiğinin iki fazlası
on yedi olan sayı.
on beş.
Değil.
Şey yirmi beş.
yirmi beş cevabıyla bildik. yirmi beşten on çıkardık. on beş kaldı. iki ekledik. on yedi oldu efendim. Tamam, çok güzel. Geldik son soruya hazırsan abi. İstiklal Marşımızın kabul tarihi nedir?
İstiklal Marşımız kabul tarihi.
Hangi ay olduğunu hatırlıyor musun? Tam tarih. Çok basit bir soru.
Vallahi normalde bilmemiz gerekiyor bu soruyu.
Bilebilirsin düşünürsen. Şeye yakın bir tarih abi. Ee, Çanakkale Zaferi'ne. Hatta İstiklal Marşı'nın o dönemde kabul edilmesinin amacı da ee, ordudaki askerlere bir nevi e, motivasyon olsun diye yapılması.
Evet.
Yazılması.
Ben Mart diye hatırlıyorum ama.
Doğru, çok güzel. Mart doğru gidiyorsun abi. Kaç Mart?
otuz Mart.
Düşelim abi. Zaferden önce, Çanakkale Zaferi'nden önce.
Çanakkale Zaferi'nde. Ee,
altı gün öncesinde abi. Çanakkale Zaferi'nin altı gün öncesi.
yirmi dört Mart.
Değil. Çanakkale Zaferi kaç?
otuz Ağustos.
Çanakkale Zaferi.
Çanakkale.
Mart'ta.
Mart'ta evet.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi.
Aynen on sekiz Mart, on iki Mart.
on iki Mart cevabıyla üçüncü soruyu da bildin Yavuz. Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Buradan Ahmet Çalık'la ilgili ne düşünüyorsun? Önce onu alalım. Şöyle kameralara.
Ahmet Çalık'ın ailesine başta, ailesi olmak üzere Konyaspor'a, Konya taraftarına büyük başsağlığı diliyorum. Çok e, efendi ve e, mert bir futbolcuydu. Benim de bildiğim kadarıyla. Konyaspor'u da yakından takip edelim. Hepimizin başı sağ olsun. Allah geride kalanlara sabır versin.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol üstad.
İyi akşamlar.
Eyvallah. Hayırlı akşamlar. Sağ olasın. Sora sora bilgi yarışmacı son yarışmacısına gidiyor. Hadi bakalım kimmiş bu, görelim. Yemin ediyorum mağazadaki ürüne bakarken arkada gezen satış temsilcisi gibisin Volkan. Geziyorsun arkamda, tamam. <laughs> Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Çok kısa bir şey soracağım. Geçmiş olsun inşallah. Allah şifalar versin kardeşim sana. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Allah iyilik sağlık versin abi. Adın ne?
İsmim Yusuf.
Yusuf abi.
Evet.
Kaç yaşındasın abi?
Vallahi ben şu anda kırk yediyim abim.
Abi çok gençsin maşallah.
<laughs> Ama yaşlıyız canım, genç de değiliz yani.
Abi kırk yedi.
yetmiş dörtlüyüm, yetmiş dört.
yetmiş dört doğru, kırk yedi.
He, kırk yedi, evet.
Bence gayet iyisin abi. Hatta yetmiş, kırk iki, kırk sekize gitmişsin.
Öyle oluyor.
kırk sekizden gün alıyorsun şu anda.
Ha, evet, evet.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Nerelisin?
Buralıyım.
Yerlisi mi?
Hemşeriyim, buralıyım, evet.
Nerelisin abi? Neresi Konya'nın?
Meramlıyım ben.
Neresi Meram'ın? Oo, ben de Meramlıyım.
Ee, şu şeyi bilir misiniz?
Nereye?
Paşalı Köprü var bir.
Evet.
Doğumum oradan benim.
Orada mı?
He.
Orada doğdun sonra
Sonra Aydın'da gittim, orada otururum şimdi.
adı diğer taraf Aydınlık Evlere.
Aydın'ı gelir.
Selçuklu'ya gittin.
Evet.
Anladım abi. Ben de Meram Havzan. Oranın yerlisiyiz aynen.
Öyle mi? <laughs> İyi hemşerim.
Abi biliyor musun futbol takip eder misin hiç, biliyor musun futbolla ilgili ilgin var mı?
Vallahi ben Fenerbahçeliyim.
Konya hiç maçını falan izler misin? Bir denk gelir mi? Hafta içinde biliyorsun bir futbolcumuz vefat etti.
Konyaspor'a yalan söylemem bir kere gittim.
Başka da gitmedim ben.
Ahmet Çalık diye futbolcumuz vefat etti, biliyor musun abi?
Evet, evet. Dün televizyonda duydum. Hani üzüldüm ben de.
Bu programımızı onun için yapıyoruz abi açıkçası bu hafta.
Valla öyle mi?
Evet, yani normalde bizim program formatımızda
Ama bir de şu var. Konya iyi gidiyor bu sene can. Bu sene iyi hani. Şey, hani lider olmasa da kupalara girerse sevinirim hani iyi olur yani.
iyi gitmiyor, çok iyi gidiyor abi. Maşallah çok iyi gidiyor.
He, öyle olur yani.
İnşallah bundan sonraki haftalarda da Ahmet Çalık için oynayacağız.
Tabii inşallah, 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 tamam.
Konyaspor'a maalesef kötülük yapan futbolcular da var da onlar gitti zaten.
Ahmet Çalık, Ahmet Çalık futbolu bıraktı mıydı yoksa oynuyor muydu be?
Oynuyordu, aktif oynuyordu tabii ki de.
Öyle mi? Takımda şimdi oynuyordu.
Tabii oynuyordu.
He, tamam.
Yani defansın bel kemiğiydi. Abdülkerim'le ikisi defansın bel kemiğiydi.
Futbolcu, futbolcu, evet, evet.
Buradan ona bir temennin var mı abi? Vefat etti.
Vallahi
Kameralar.
ya ailesine başarılı dilerim. Ee, Konyaspor'un da futbolcusuymuş. Hani iyi hizmetleri geçti herhalde, bilmiyorum pek takip etmedim ama hani öyleyse başımız sağ olsun, evet.
Abi çok efendi bir insandı. Çok terbiyeli, çok iyi bir insandı. Ee, Cuma günleri çocuklara hediyeler dağıtırmış.
Öyle miymiş?
Gofretler, çikolatalar.
He, çok iyi.
Çıkar onlarla top oynarmış.
<laughs> İyi.
Yani sen bir futbolcusun, tanınan bir futbolcusun.
Evet, evet. Valla şimdi, şimdi ben de aynı şey yaparım.
Çocuklarla top oynamanın sana ne yararı olabilir ki? Onları sevindirmek amacın sadece.
Yaparım. Hani.
Ne güzel, sen de bir iyi bir insansın abi.
Yaparım. Hani biz de iyiyiz canım, tabii kötü değiliz hani şimdi. <laughs> İyi insan.
Eyvallah. Allah razı olsun. Var mı isteyen arzun?
Valla canınızın sağlığı. İyi akşamlar.
Kendine çok iyi bak abi.
O, sağ olun. O.
Allah razı olsun. Efendim bugün Sora Sora Bilgi Yarışması'nın hüzünlü bir şekilde sonuna geldik. Bizler de Ahmet Çalık'ın ailesine, bütün Konyaspor taraftarına, Türkiye'deki bütün futbol camiasına başsağlığı diliyoruz. Bu gerçekten kolay bir şey değil. Evet, e, her gün insanlar ölüyor, her gün bu durumu yaşıyoruz. Ama böyle temiz, böyle iyi yürekli insanları kaybetmek, e, burada kalanlara, yaşayanlara gerçekten koyuyor efendim. Ateş düştüğü yere yakar. Ailesine bol bol başsağlığı dileyelim. Konyaspor seni unutmayacak, Konya seni unutmayacak Ahmet Çalık. İnşallah biz de Ahmet Çalık için haftaya ve ondan sonraki haftalarda vatandaşlarımıza önemli bir şey yapacağız. Onu yaptığımız zaman görürsünüz efendim. Sora Sora Bilgi Yarışması'ndan bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın, esen kalın efendim.